Sevgiler arkadaşlar, leuke kanalına hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün de yeni bir video ile karşınızdayız ve yeni bir sıralı maçla daha karşınızdayız. Ve onaylı bir ekiple beraber oynayacağız. Görmüş olduğunuz gibi Loren No Limit diye bir nickname görüyoruz. Bu durumda şu anlık Leslie açık kalsa bile o benim için problem değil de Change benim için sıkıntı. Change'i indirirsek tamamdır. Şimdi bu onaylı ekipli oyuncular genellikle çok iyi oynayan oyuncu kitlesi oluyor. %75-80 arasında olan oyuncu kitlesi oluyor ve takım yönelik oynayan oyuncular kitlesinde oluyor genellikle, sizler de biliyorsunuz. Bir bakalım şimdi biz bu maçta gerçekten de iyi oynuyor mu, oynayamıyor mu onu göreceğiz. Şu anlık şöyle bir baktığımız zaman 7K'lık bir suikastçı geçmişi, 2K'lık bir savaşçı ve 2600'lük bir nişancı geçmişi var. Yani rahat rahat kesilebilir diye şey yapabilir diyorum. Pardon, kesilebilir demişim. Rahat rahat oyunlarda oynayabilir. Görmüş olduğunuz gibi 1200 maç %72 rate. Yani bu olabildiğince bizim için yeterli. Şu an rakibe baktığım zaman bir ortalama olan bir karakter çekmeye çalışacağım. Bakalım nasıl oynuyorlarmış, onu da sizlerle beraber göreceğiz. Şimdi çok fazla lafı uzatmadan seçim ekranını hemen hızlı bir şekilde geçelim. Ardından maçımıza başlayalım. Bu arada arkadaşlar küçük bir hatırlatma. Kanalımızda yeni gelen oyuncularımız varsa kanalımıza abone olup videoyu beğenip yorum atmayı da unutmazsa beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi hemen maçımıza başlayalım. Şimdi ise hemen şu şekilde ilk önce lingimiz kırmızıdan başlamak istiyormuş. Tamam, güzel bir seçenek. Hemen kırmızısına doğru bir gidelim. Adamımıza yardım edelim. Şöyle hemen vurmuşlarımızla başlayalım. Bu arada maçı izleyip de beğenmeyen arkadaşlarımız varsa ayıp ederler. Bakın o kadar güzel sizler için sürekli gündelik olarak videolar çekiyorum. Ve sizlerin de huzurunda birkaç kişi de ifşa alıyorum ki maçlarınıza gelirse anında oyun bilgilerini öğrenmiş olursunuz. Şu an bu arkadaşın oyun bilgisini çok merak ediyorum. %70'lik bir kazanma oranı var bu arkadaşımızın. Güzel bir vuruştu. Benim şahsen hoşuma gitti. Bakın görmüş olduğunuz gibi direkt oynama gibi stilleri var. Benim şahsen hoşuma gitti. Böyle oynamaları benim için iyi. En azından rakibin nasıl bir siperleri nereye atacağıyla ilgili bilgilerim oluyor. Şöyle hemen yukarıya doğru gidelim. Florian oraya gitmiş. Hemen şunu alacağım. Dayanıklı bot olarak çıkacağım ki Florian'ın attığı stunlardan ya da bu Fars'ın attığı stunlara karşı kendimizi biraz yenilemiş olacağız. Şöyle vuracağım, vuracağım, vuracağım. Tamam. W'sunu da aldım. Çok dar alandayız. Bence buradan çıkalım. Çünkü Ling'in gireceği yerlere ben girmek istiyorum şu anlık. Onun oyun tarzını çok merak ediyorum. Büyük ihtimal. U yok. Tamam.
Girebilecekler mi bakalım. Oo, güzel. Beğendim. Hadi bakalım. Çok fazla bir şey yapamadık ama olsun. Şöyle biraz kaçalım. Ama sersemletmeyi yedik. Şimdi hemen şunu dayanıklı bota çevirelim. Çünkü hem zırhı aldık hem de büyü direnci pelerini de aldık. Şu an Florian burada olabilir. Kaplumbağa var. Kaplumbağaya da gitmemiz gerekiyor. Ama bizim Hanabi'nin canı çok az. Safe durup base'e gitmesi gerekiyor. Ben de hemen aşağıya hızlı bir şekilde yollanmam lazım. Tamamdır diyelim. Florian da aşağı inmiş çünkü. Ona bir gitmemiz gerek. Tamam, sıkıntı yok. Kuşunu aldık. Arkadaşımızın büyük bir zihinsel sorunları var diyecektim. Oo. Bana fokuslandılar. Ama bakalım arkamı toparlayabilecekler mi? Sadece bir kişi aldılar. Paku'yu alabildiler. Almasını aldılar da. Şimdi ben dayanıklı botu aldım değil mi? Şimdi hemen bir Ayaz yoluna çıkacağım. Çünkü ciddi oynamamız lazım. Adamın oranının gitmesini istemiyorum şu anlık. Olabildiğince tryhard oynamaya çalışacağım. Bakalım nasıl bir olay çıkacak ortaya. Şu an Leslie de yukarıda. Florian nerede? Florian da aha Parsa da oradaymış. Kaçabilirse çok güzel olur. Onu yakalama riskim de var. Uf, çok güzel toparladım orayı var ya. Bir tane skill atacağım. Çok güzel abi. Çok güzel. Aa, pençeyle öldü çocuk. Zıpla oraya. Çok güzel abi. Tamam. Ben önünde dururum. Sıkıntı yok.
Gücüme karşı çıkamaz.
Tamamdır. Kaçmasına yardımcı olduk.
Kolayca öldürebileceğini mi
Lingimiz öldü. Ölmesine de. Ay, işte bunlar sinir bozucu. Ne aldı bu çocuk? Saldırı hızı botu almış. O kadar atlamama rağmen bir anda bitmesi de biraz tuhaf oldu ama büyük ihtimal pasifi Paku'ya vermiş. Verdiyse niye bu kadar hızlı çıktı acaba? Kafam ona şu an takıldı. En azından biz o kaplumbağa fight'ında kaplumbağayı aldık. Bizim için o ideal şu anlık. Görüş almam lazım. Çok güzel.
Neyse. Yapacağım bir şey yok. Kuleyi alalım. Aa, aşağıdan Paku geliyor. Bu biraz kötü bir işaret. Olmadı bu. Farsa da geldi. Çıkmamız gerekiyor. Şuradan canı alalım. Pozisyon çok girişleri iyi de çıkışlarını çok fazla ayarlayamıyor herhalde. Kötü olduğunu söylemiyorum ama sadece çıkışlarında biraz pasiflik var. O biraz kötü.
Bandajları hazırla
Şu arkadaşları biraz darlayalım. Tamam. Hasarın birçoğunu aldım. Tamam, kaplumbağayı almalarını sağladım en azından. Paku'nun gerçi canı az ya. Oraya girsem mi? Ya da boş ver, girmeyeyim. Adam da çıktı şimdi, bir bildiği var. Çıkayım ben de. Parsa en son middeydi ama yukarıya çıkıyor gibiydi. Tamam, middeymiş hala. Güzel. Ayaz için şu an son 500 gold, yani 300 gold lazım bize. Aşağıda Fredlin'le Thamuz kapışıyorlar. Güzel. Gusion gene Paku'yu çekebilmiş. Yukarıdan güzel bir açışımız var tekrardan. Ling çok güzel. Altın kasmak için güzel bir sistemle oynuyor. Beğendim gerçekten. Hop. Seni şöyle bir slow'a sokalım. Yetişemedim. Yetişebilseydim güzel olurdu. Tamam. Pençeyle bunu da aldık. Ama Ling girmeseydin keşke. Orada ben yokum be acı. Tanklayabileydim. Şimdi fiske yok. Fiske olmadan da direkt atraksiyon yaratmak istemiyorum. O Ling güzel kaçıyor ama bak şimdi yalan yok. Ling'in kaçışları çok iyi abi. Fredlin orada sıkışmış abi. Oraya hemen bir gitmemiz gerek. Oraya yetişemem de. Ama tank kastığı için bir problem olmuyor onun için. Şöyle bir sıkıştıracağım milleti. Tamam. Girmeyecek. Dur. Girin abi. Tanklıyorum. Çıktım. Alamadınız mı? Neyse. Ling alır herhalde onu ya. Aldı herhalde. Çok güzel. Ana bir aldı. O da bir şeydir. Şimdi hemen bir parlak zırhımızı çıkalım. Parlak zırh da bizim için önemli. Parsa veya Florin gibi olanlar için ideal bir item. Şu an gayet güzel abi. Akdeniz'in bize alan bir Ying çok güzel. Hemen şöyle bunu da alalım. Farmları almamaya çalışacağım ki takımlar orantılı bir şekilde lane'leri itsinler. Fredlin ölmez gibime geliyor. Oraya atlarsam Buradan ulti atamıyorum. Lesley geldiği için. Atacaktım da zincir etkili şey yaptığı için, bozduğu için ulti geçersiz sayıldı. Bakayım şurada mısın sen? Değilmiş. Tamamdır. Kaplumbağayı da aldık. Güzel abi. Yukarıdan ama açılmış lane'lerimiz. Yukarıya bir toplanmamız mı lazım? Bakın yukarıda lane itişi var. Paco orayı itiyor abi. Bence oraya gidelim yani. Orada bir problem olabilir. Büyük ihtimal Paco kaçtı da şu an. Kaçtı evet. Canımızı almaya devam edelim bu arada. İki kule verdik. Yukarıdan da iki kule almam, yani bir kule almamız lazım ki eşit bir lane olsun. Paco aşağıymış. Aşağı kuleyi de açmaya çalışacak büyük ihtimal. Ben Hanabi'ye sadece buradan bir görüş vereceğim. Fred'in ölmemesine de ne kastına da bir bakmak istiyorum. Guardian'la Alacakaranlık kasmış. Güzel. Buradan kimse atlamaz da. Hanabi'ye fokuslanmışlar.
Takım arkadaşın katledildi.
Oraya yetişmem biraz zor olur. Bütün hasarı yemeye çalışacağım da. Ay, çok kötü sıkıştı orada. Of of of. Yavaş gelin. Annen. Şuradan ananı sikeyim, can alamadım. Ama en azından çoğunun şeyini aldım. Lesley'in fiskesi de yok abi. Çünkü o kadar hızlı bir şekilde gelemezdi o. Lesley'i düşürseler aslında. Bak Lesley şurada abi. Fiskesi yok o Lesley'in. Yakalasalar alacaklar şu an. Hadi. Abi hadi ya. Teriz de izin vermiyor ki adama yaklaştırmasına. Çünkü biliyor ki onun da fiskesi yok. Kaçtı adam abi ya. Neyse. Şimdi hızlı bir şekilde şuradan ölümsüzlüğü gideceğim ilk önce. Şimdi canımız çok fazla yok görmüş olduğunuz gibi. Bakın şöyle 6700 canımız var. Fazla bir can değil. Lanetli miğfer mecbur gerekli şu anlık. Yakmam da gerekiyor rakibi. Terizla Hanabi'ye gitmiş de Terizla'nın yaptığı hatalardan biri ADC hiçbir zaman tek başına kalsa da Terizla'nın girmemesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi canı da azaldı o yukarıda görüyorum ben. Ama durum işte 3 kişi olduğu zaman iş rengi değişiyor abi. Lord'u aldık en azından. Bakayım ben buradan bu arkadaşa yetişebilecek miyim? Yetişemem. Çünkü sürem bitti.
Hemen şuraya geçelim. Şuraya. Şunu da almamız lazım. Atlayabilir miyim bilmiyorum ama bakacağım. Aa, bu olmaz. Tam atlayışını kestim de. Ultisi var mı acaba o çocuğun? Tamam, Ling çıksın abi. Kulenin gitmesi gerekiyor abi. Tamam. İyi counterladı orada. Tamam. Ulti atma gibi bir durum gerçekleştirebilir büyük ihtimal. Şu minyonlar varken bu lordu ama kuleleri almamız lazım. Yukarıdan da bir gitmem gerekiyor aslında. Ah be, çok geç kaldınız beyler be. Geç kalmasaydınız belki. Leslie düştü. Tamam, ben o stun'ı yerim. Benim için problem, no problem. Kuleleri de açtık. Tamam, ben yerim, onun için problem değil. Tamam. Şuradan bir can çekelim. Ultim yok gerçi. Ultim olsaydı içeriye girme gibi bir girişim yapardım. Çok güzel yakaladım orayı. Çok güzel yakaladım. Hop. Şöyle bir tane de bir pasif yerleştirelim. Güzel aldık. 4 kişi gitti o arada. Ama Leslie geldi. Leslie bir an ultiyle ya da normal pasif saldırılarıyla kesebilir. Şimdi çıkmasam daha iyi mi iyi acaba? Çok güzel abi. Gus en azından Leslie'yi çıkardı. Oyunu bu şekilde aldık. Yani görüyorsunuz abi. Oynayan oyuncular kendilerini belli ediyorlar abi. Bak o kadar net söylüyorum size. Oynamak bunu gerektiriyor. Yani illa kill peşinde koşmuyor adam. Bakın kaplumbağa ve lord arasında geçiş yapıp duruyor. Gengini de gördüğü yerlerde atıyor zor, şey yapmış halde. Her yere zamanında yetişiyor adam. Şimdi bir bakalım. 8.5 onaylı bir ekiple oyuncunun istediği bir tank tarzında oynadık. Ve fark ettiyseniz kill için oynamadı adam. Sadece kill için oynamadı. Adam bildiğin sadece oyunu bitirmeye. O kadar diyorum size. Eğer çok da istiyorsanız, arkadaşın profilini incelemek de istiyorsanız arkadaşın nickname'ini ve profilini videonun sonunda yerleştiriyorum. İstiyorsanız gidip bakabilirsiniz. O ekibine de inceleyebilirsiniz. Bana ayrılan sürenin sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videodan keyif almışsınızdır ve maçı izlerken de eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazlası böyle videoların gelmesini de istiyorsanız bulmaya çalışırım. Onaylı ekiplerle beraber bir maç ya da bir oyuncusuyla bir maç atmayı sizlerle de göstermek isterim. Gerçi bir tane vardı. Çok eskiden yayınlamıştım bu maçı. İsterseniz aralarında, videolarımın arasında bulabilirsiniz onu da. Daha fazla anlatacağım çok şey vardı ama gerçekten çok iyi oynadığını da söylemem gerekirse Yani tam istediğim bir ormancı. Kile oynamayan ve bildiğin sadece oyunu kazanmaya oynayan bir oyuncu. Gerçekten çok sevdiğim bir tip bu oyuncu tipleri. Keşke hepsi böyle olsa ama maalesef ki bizim Türkiye'de kill dışında oynayabilen yok maalesef. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha fazlası için ise kanala abone olup videoyu beğenip yorum atmayı da unutmazsanız çok seviniriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.